Vatandaş Konuşuyorum bu haftaki bölümde vatandaşlarımıza hayatınızdan memnun musunuz diye sorduk. Cevapları gelin hep birlikte seyredelim. Hayatınızdan memnun musunuz?
Sence memnun halim var mı? <laughs> Hiç memnun değilim.
Neden?
Hayat pahalı. Maaşlar yetmiyor malum. 7,5 milyon, 7500 lira emekli maaş alıyorsun. 8-9 milyon, 10 milyon lira kira. Ya nasıl memnun olacak? Nasıl olacak bu iş? Ya ne yapacağız? Sihirbazlık mı yapalım? Hırsızlık mı yapalım? Eğer yani yaşın daha genç emekli olmuş olsan veya çalışıyor olsan alacaksın 11 bin lira para. Nasıl yetişeceksin hepsini? Mümkün değil. Yani milletin hali perişan. Allah kolaylık versin.
Yani ekonomi açısından bu halk gerçekten biraz zor durumda. Günümüzde idaresini yapamayan insanlar var. Evine ekmek götüremeyen insanlar var. Zorluk içerisinde çabalayan insanlar var. Nasıl bir balığı böyle denizden çıkardığın zaman bir kaseye bıraktığın zaman çırpınıyor, çaresiz kalıyor. Günümüze baktığımız zaman şu anki ekonomiye bakılırsa bazı insanlar o balık gibi çırpınıyor, yani çaresiz. Tabii ki devletimizin böyle çarelere çözüm bulabilecek bir devlet. Güçlü bir devlet, güçlü bir Türkiye ise güçlü bir yönetim olması lazım ki yani. Madem ki güçlü bir Türkiye'yiz, güçlü bir halkız, güçlü bir insanlarız, o zaman bunun bir sebebi var. Güçlü bir devlet olduğundan dolayıdır yani. O zaman gücümüzü açlığımızla mı göstereceğiz? Yani insanlar karnını doyuramadıktan sonra nasıl güçlü olacak yani? Misal örnek yani bunlar misal örnekler. Bir insanın şu anki günlük harcaması yaklaşık yani 300-500 lira. Bir kahve oturan insan en az bir tane kahve ya bir kahve ya yaklaşık 70 lira 50 lira para. Tamam. Bu ekonomiyle böyle insanlar yani hadi geçinenler var. Parası olanlar çok. Olmayanlar ne yapacak? Olmayanlar da daha önce yine idareli bir şekilde geçinebiliyordu. Dolar 6-7 lirayken onlara 13-15 lirayken geçinebiliyordu. Şimdi dolar olmuş yaklaşık 27 lira. Yarın öbür gün ekmek de o fiyatı bulacak. Ya geçimimizden yine çok şükür, Allah'a şükürler olsun, bu halimize de şükür ediyoruz. İnşallah yine yönetimdekilere de devletimize de güveniyoruz.
Hiç memnun değilim abla.
Neden değiliz?
Abla ekonomiyi görüyorsun zaten. Mesela şu andaki paten abla olmuş 2-3 milyar. Mesela bir ay sonra bir paten alacağım 12 bin lira.
Yani bu abla yani. Hiç memnun değilim. Bu yaşta çalışıyorum mesela denize karşı da. Aylık asgari ücret alıyorum. Yani hiç güzel bir şey değil abla ya. O yüzden hani aileme destek çıkmak için ben okulu bıraktım zaten. Öyle abla.
Manevi olarak evet, maddi olarak hayır.
Neden maddi olarak değilsin?
Şartlar belli. Yani iş imkanları yok. Olan da idare edemiyoruz.
Memnunum, süper. Antalya gibi bir yerde yaşıyorum. Türkiye'de yaşıyorum. Daha güzel.
Ekonomik olarak genelde insanlar memnun değiliz diyorlar.
Çok memnunum.
Siz nasıl düşünüyorsunuz?
Hiçbir problemim yok benim. Ayrıca emekliyim ama şöyle bir şey var. Ben gerçekten bu emeklilere hayret ediyorum. Hani çok karanıyorlar. Çok böyle aşırı tepki yapıyorlar. Ben hoşuma gitmiyor. Neden? Ben Avrupa'dan emekliyim. Orada ben dışarıda çıkıp da bir kahve veya bir tost yiyemezdim. Anlatabiliyor muyum? Ve buraya gelmek zorunda kaldım. Ama bunu insanlara anlatıyorum, bana inanmıyorlar. Ben Avrupa'da emekliyken çoluğumu çocuğumu bıraktım, buraya geldim. Sebep ne? Maddi sıkıntı. Neden? Yaşayamadım orada. Ama buradaki emeklilere bakın, çayını içiyor, çorbasını içiyor, dönerini yiyor ve devlete ver yansın yapıyor. Benim gerçekten anlamıyorum ben bunu. Bazen de insanlara şöyle yapıyorum. Ya bakın arkadaşlar, burada Türkiye'de hakikaten hava güzel, su güzel. Devletimiz düşman mı? Devlet düşman olarak görüyoruz. Hayır, düşman değil, bilakis elinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Bunları görmüyorlar. Ver yansın diyorlar. Sonra Avrupa bizden iyi diyorlar. Alakası yok. İnanın bana alakası yok. Ben emekli adamım. 30 senemi verdim orada. Mahallenin emekliyim. Yani bana şimdi bir sordum, ben 1000 tane anlatırım. Çünkü ben gerçekten şaşıyorum buradaki insanlara. Hani Danimarka'dan da işte yurt dışından da arkadaşlarım var. Onlar geliyor gidiyor. Buradaki emekliler mesela 7500 lira alanlara, onlara bir şey demiyorum. Onlar haklı. Ama diğerlerine 10.500 alıyor, 15.000 alıyor, 20.000 alandan oturuyorum konuşuyorum, halen karanıyor. Halen karanıyor. Ben onu anlayamıyorum.
Memnunuz. Memnun olmayacak konu yok. Gayet güzel hayat.
Yani genelde ekonomik sıkıntılardan bahsediyor insanlar da o yüzden.
Olabilir. Ekonomik sıkıntı var, evet. Ama herhalde kalıcı değildir.
Abi hayatından memnun musun?
Hayır.
Neden değilsin abi?
Bu böyle mi memnun olmamız gerekiyor hayatımızdan? Ne yapmamız gerekiyor anlayamadık. Hiçbir şeyden zevk almıyoruz. Yaşamaktan, nefes almaktan, çalışmaktan, emeklilikten. Ne yapmamız gerekiyor?
Abi emekli 7500 lira iyi diyorlar.
Çok büyük para. Çok büyük para. Yani geçinebilen varsa helal olsun.
Abi bitirebiliyor musun ya 7500'ü?
Yok, bitmiyor. Gerçekten harcamayla bitmeyen bir para bu. Sağ olsunlar yani. Sebep olanlara nalet olsun diyeyim, başka bir şey demiyorum.
Çok memnunum çünkü nasıl yaşanması gerektiğinin farkındayım. Farkındalık, uyanış ve gerçekten insan olabilmenin o güzel cazibesini, güzel değerlerini insan keşfettiği zaman mutlu olmaması hiçbir sebep yok, pardon.
Çünkü inanılmaz bir enerji küpüyüz ve öyle o kadar muhteşem sanatsal güzelliklere donatılmışız ki yaratan tarafından. Bunun farkına vardığınız zaman her aldığınız nefes zaten sizi mutlu etmemek için bir sebep olarak görmüyorum kesinlikle. Aynı zamanda ilahi yasalar var, evrensel yasalar var. O yasaları da insanlarımızın maalesef farkında olmamasından kaynaklı bir genel bir huzursuzluk ve mutsuzluk var şu an Türkiye'de. Ekonomik, siyasi, politik, dini, inançsal problemler gerçekten ilk defa bu kadar ayyuka çıkmış durumda. Ama ben şuna inanıyorum. Yani evrensel sistem içerisinde her şey var olur, tekrar yok olmaz aslında. Yeni bir enerji formuna dönüşür. Dolayısıyla bu anlayışla, bu idrakla yaşamasını bilen insanların ben az da olsa, az da bu kitle az gerçekten mutlu olduğunu görüyorum. Ben çok mutluyum. Çünkü aklımı kullanıyorum. Akıl çok büyük bir nimet. Aklımı, irademi kimseye ipotek olarak vermiyorum. Kimseye kullandırmıyorum. Yani kısacası kendim olmaya çalışıyorum. Kendiniz olmayı başardığınız anda bence şu andaki yaşamış olduğumuz bu enerji alanındaki kaos ve mutsuzluk sendromları vesaire hepsi bir anda sona erer ve ilahi güzellikler sizi kuşatır diye düşünüyorum.
Hayatınızdan memnun musunuz?
Değilim.
<clears throat> Neden değilsiniz?
Sence neden olabilir?
Muhtemelen ekonomidendir ama yine de sorayım.
Ekonomi, insanların artık her şeyi para görmesi, menfaat, dostlukların bile menfaate dönüşmesi, ekonomiden dolayı tabii. Bu beni çok üzüyor. Anladın? Birisi sana yanaştığında sanki gerçekten seni sevmiş de sana yanaşıyormuş gibi düşünüyorsun. Sonra altından farklı şeyler çıkıyor. Para için yanaştığını anlıyorsun. Ona da çok üzülüyorum. O da haklı.
Hayatınızdan memnun musunuz?
Hiç değilim.
Neden?
Bu pahalılık. Hiçbir şey alamıyoruz. Emekliyiz. Maaşlarımız yeterli değil. Bu kadar.
Hayatınızdan memnun musunuz?
Hiç memnun değilim.
Neden peki?
Yani işte belli neden, dükkanlara bakıp bakıp geçiyoruz. Bir şey alamıyoruz. Emekli 7500. Torunları görmek istemiyorum bir şey isteyecekler diye. Böyle yani hayat çok berbat. Kötü.
Abi hayatınızdan memnun musunuz?
Ben memnun değilim.
Neden değilsiniz?
Değilim. Maddi sıkıntılar vesaire.
Onun dışında yani ülke nasıl sizce?
Onun dışında hayat güzel. Yaşanacak bir hayat var ama maddi imkansızlıklar her şeyi kısıtlıyor.
Hayatınızdan memnun musunuz?
Hayat şartlarına bağlı.
O zaman hayat şartlarınızdan memnun musunuz diye güncelleyelim.
Memnunum.
Genel olarak peki ülkedeki standartlar sizce nasıl?
Şimdi ülke standartlarını dışarıda yaşayan bir vatandaş olarak değerlendirmek yanlış olur.
Sen dışarıda mı yaşıyorsun abi?
Evet.
Sen ondan memnunsun o zaman.
Hayır.
Türkiye'de yaşayıp memnun olana denk gelmedim ben.
O da yerine, yöntemine, bölgesine göre sanıyorum. Çalışanla çalışmayanla, kafasını kullanıp işini yapana, bilek gücüyle değil de kafa aklıyla, zekayla çalışanlar yolunu, yöntemini bilir. Kaba kuvvetine kimse bir yere ilerlemiyor. Eleştirilerinden de ilerlemiyor. Milletin yapacağı tek bir şey var. Kendi düşünceni, kendi zekanı kullan, kendin için hareket et. Herkesin dedikleriyle hayat şartlarına ayak uydurursak hepimiz aç kalırız. Hiç kimse zengin olmaz, hiç kimse fakir de olmaz. Herkes kendi zekasına göre kendi gücünü kullanacak. Öyle değil mi? Allah göz vermiş, akıl vermiş, ayak vermiş, el vermiş. Bunu değerlendir diyor insan evladına. Herkesin ne yaptığını eleştir, araştır demiyor. Öyle değil mi? Siz de burada işinizi yapıyorsunuz. Siz işinizde memnun musunuz?
Ya memnunuz, seviyoruz işimizi.
Anladın mı? İşte olay bu. Önemli olan işin kendisi değil, kişinin işinden memnun olması. Çalışan bir insanın karşılığının yüklü veya düşük bir ücretli olması da değil. Eğer çalışmak istiyorsan, çalışıyorsan, enerjini sarf etmek istiyorsan memnun olacaksın işinden. İşveren seni iyisin diye de mükalandırmaz, iyi değilsin diye de mükalandırmaz. Önemli olan senin kendi derecen.
Dedeciğim, hayatınızdan memnun musunuz?
Hayır.
Neden memnun değilsiniz?
Maddi sıkıntı.
Ekonomi iyi mi sizce peki? Maddi sıkıntı var.
Ekonomi çok kötü. Ekonomi çok kötü. Ben devlet memuruydum, emekli oldum. Aldığım ikramiye ile bir ev alırdım. Şu anda evin merdivenini yaptıramam.
Abi hayatından memnun musun?
Tabii ki memnunuz. Neden?
Öyle genel ekonomik olarak, sosyal anlamda.
Yok, güzel. Çok güzel hem de. Öyle değil mi?
Öyle mi?
Bilmiyorum öyle.